Şimdi başla.
Vafu anna vağfir lana verhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Vafu anna vağfir lana verhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Vafu anna vağfir lana verhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbel alemin. Sana el açtık, huzuruna geldik, günahlarımızın affıyla ilgili boynumuzu büküp sana yalvarıyoruz. Allah'ım içerisinde bulunduğumuz bu gece hürmetine bizlerin günahlarını af ve mağfiret eyle. Yaptığımız ibadetleri bugüne kadar dergâh-ı izzetinde makbul ve kabul eyle. Ya Rabbel Alemin, günahkarız fakat senden başka gidebileceğimiz mabudumuz yok. Senin dışında ümitli olduğumuz yaratıcımız yok. Tek yaratıcı olarak sana inanıyor, sana güveniyor, sana el açıyor, sana boyun büküyor, sana gözyaşı döküyoruz Allah'ım. Yok mudur af dilemek isteyen, affını vereyim. Yok mudur mağfiret olunmak isteyen, onu mağfiret edeyim. Yok mudur benden rızık isteyen, dünyalık isteyen, onu vereyim diyen, hadisi kutsine binaen affedilmemizle ilgili sana yalvarıyoruz, sana dua ediyoruz Allah'ım. İçerisinde bulunduğumuz Beraat Kandili hürmetine bizleri af ve mağfiret eyle Allah'ım. Yevmi kıyamette Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Livaül Hamd sancağı altında bulunabilmeyi, onun şefaatine nail olabilmeyi bizlere nasip ve müyesser eyle Allah'ım. Rahmetini üzerimizden esirgeme, bizlere adaletinle değil, merhametinle muamele et. O şekliyle yaklaş. Günahkarız Allah'ım, kul olmamız münasebetiyle, beşer olmamız dolayısıyla günah işledik bugüne kadar. Fakat işlemiş olduğumuz günahlardan an itibariyle istiğfar ediyoruz, tevbe ediyoruz. Senin kapına geldik, sana sığınıyoruz. Açılan ellerimizi boş çevirme Allah'ım. Ümmeti Muhammed'i, seni terennüm eden dilleri, sana eğilen başları, senin için rükûya giden insanları cennetine koy, merhametinle muamele et, onları cehenneminden uzaklaştır Allah'ım. Bizleri şeytanın desisesinden, Şeytanlaşmış insanların fitnesinden uzak tut Allah'ım. İmanımızı ziyadeleştir. Sana hakkıyla kul, peygamberine hakkıyla ümmet olabilmeyi nasip ve müyesser eyle. Evlatlarımızı vatanımıza, milletimize, dinimize, devletimize, toplumlara hayırlı birer nefer olabilmeyi nasip eyle Allah'ım. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.